Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz elektriksel büyüklükler, akım ve gerilim. Elektrik akımı. Bir kesit üzerinden bir zamanda geçen yük miktarı elektrik akımı büyüklüğünü verir. S I birimi amperdir. Kısaltması A. Herhangi bir kesit üzerinden bir saniye içerisinde bir kulompluk yük geçmesi bir amperlik akıma tekabül eder. Elektronların yönü pozitife doğru, akımın yönü negatife doğru. Evet, ampermetre. Ampermetre adı verilen bir aletle ölçülmektedir. Aşağıda da gördüğümüz gibi şekildeki. Ohm kanunu uyan maddeler üzerinden geçen akım bu maddenin direnci ile ters orantılı. Akımı oluşturan gerilim ile doğru orantılıdır. Yani direnci ile ters orantılı. Akımı bu maddenin uyan maddeler üzerinde direnci ile ters orantılı akımı oluşturan gerilim ile doğru orantılıdır. Doğadaki çoğu madde Ohm kanununa büyük oranda uyar. Ancak akım ve gerilim arasındaki bağıntı çok daha karışık olabilir. Yarı iletkenler bu duruma güzel bir örnektir. Germanyum gibi. Elektrik akımları ampullerde yaratılan ışığı açıklayabilen Joule yasasının ortaya çıkmasını sağlar. Elektrik akımı ayrıca motorlarda, indüktörlerde ve jeneratörlerde kullanılan manyetik alanın yaratılmasını sağlar. Elektrik akımı içinde yük taşıyan parçacıklar yük taşıyanlar olarak adlandırılır. Metal atomları içerisinde bulunan bir ya da birden fazla elektron ait olduğu atoma sıkı bir şekilde bağlı olmadığı için metal içerisinde serbestçe hareket edebilirler. Gerilim. Gerilim nedir? Ge- e, elektrik akımı nedir? Nasıl oluşur? Voltaj. Gerilim ya da voltaj, elektrik potansiyel farkı. Elektronların maruz kaldıkları elektrostatik alan kuvvetine karşı hareket ettiren kuvvettir. Bir elektrik alanının içindeki iki nokta arasındaki potansiyel fark olarak da tarif edilir. Gerilimin sembolü U veya E harfleridir. Birimi ise V harfiyle gösterilen volttur. Genel bir pratik olarak çok fazla sistemlerde faz arası gerilimler U, faz nötr arası gerilimler V ile gösterilir. Doğru akım üreteçleri, piller, aküler ve bunların grupları genellikle bir buçuk ve yüz on volt gerilime sahiptirler. Evlerimizde kullanılan alternatif akım enerjinin etkin gerilimi iki yüz yirmi volt, sanayide kullanılan alternatif akımın fazlar arası gerilimi ise üç yüz seksen volttur. Gerilim miktarı arttıkça gerilime maruz kalan kişinin can güvenliği azalır. Yüksek gerilimlerin yalıtımı daha zordur. O yüzden pratikte kullanılabilir enerji gerilimi alçak gerilim olarak tabir edilen ve her türlü elektrik alıcının çalışma gerilimi olan yüz on üç yüz seksen volt arasıdır. Ancak enerjinin uzak yerlere taşınması ve dağıtılması için de gerilimin yükseltilmesi gerekir. Türkiye'de en yüksek gerilime sahip iletim hattı ve transformatörler üç bin sekiz yüz volt eşittir üç yüz seksen kilovolt olup en uzun mesafeli ve en güçlü hatlardır. Uluslararası enter, enterkonnekte sisteme bağlanan yüksek gerilim hatlarında yüz elli dört kilovolt kullanılır.
Akım ve gerilim alt üst katları. Akımın az katları pikoamper, nanoamper, mikroamper, miliamper, M A. Ee, e, miliamperin on üzeri eksi üç, mikroamperin eksi altı, nanoamperin eksi dokuz, pikoamperin eksi on iki. Akımın üst katları var. Kiloamper, megaamper, gigaamper. Gerilimin az katları var. Pikovolt, nanovolt, mikrovolt, milivolt. Gerilimin üst katları kilovolt, megavolt, gigavolt. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.